Sözünü açmak gerekiyor. Bugün medyaya yansıyan bir gelişme, biliyorsunuz CHP grubu kapalı olarak toplandı. Bu toplantıda CHP Genel Başkan Yardımcısı Murat Özçelik seçimi değerlendirirken aslında ne kadar başarılı, CHP'nin ne kadar başarılı olduğunu anlatmaya çalışmış ve demiş ki hiç üzülmeyin aldığımız sonuca, oylarımız yerinde sayıyor, hatta gerilemiş gibi görünüyorsa da bu böyle değil. Çünkü CHP'lilerin önemli bir bölümü HDP'ye oy verdi. Hatta ben ve arkadaşlarım da, benim yakın çevrem de HDP'ye oy verdik demiş. CHP Genel Başkan Yardımcısı Murat Özçelik. Bu bir itiraf. Evet. Şimdi bu çok önemli bir itiraf. En çok sanıyorum bu kanalın da aralarında bulunduğu işte bir takım kurumlara ve bu kanalda çalışan insanlara da, programcı olarak bana da ki Vatan Partisi'yle hiçbir alakam yok. Yöneltilen eleştiri şuydu. Vatan Partisi'ne oy verilirse ya da Anadolu Partisi'ne, Emine Hanım'ın, Emine Ülker Tarhan'ın partisine oy verilirse ya da başka bir yurtsever ideolojiye sahip partiye oy verilirse CHP'nin oyları bölünür. Aman sakın ha diye özellikle milletvekili adayları hakaretler dahi ederek gözdağı verdiler o dönemde. Ama şimdi görüyoruz ki Vatan Partisi'ne, Anadolu Partisi'ne oy vermeyin, oyları bölmeyin diyenler kendi genel başkan yardımcıları götürmüşler oyları HDP'ye vermişler. Bir partinin genel başkan yardımcısının bunu yapmaya hakkı var mı? Bir, CHP Genel Başkan Yardımcısı Murat Özçelik kimdir? Siz siyasetin içindesiniz, tanıyorsunuz. Ben bir bürokrat olarak tanıyorum ama siyasetçi olarak tanımıyorum kendisini.
Kamu Düzeni Müsteşarlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak sonra Başbakanlığa bağlanan Kamu Düzeni Müsteşarlığı.
AKP döneminde. AKP'nin bürokratı mıydı yani?
Evet. Beşir Atalay'a bağlı olarak çalışan, çözüm süreci adı verilen Türkiye'yi çökertme sürecini yürüten birim.
Hı hı.
Onun müsteşarı olarak çalıştı. Daha önce Irak'ta çeşitli diplomatik görevlerde bulunmuştu. Ona ilişkin de kamuoyunun çeşitli bilgileri var. Çözüm sürecinin yavaş gittiği, gerektiğince hızlandırılamadığı suçlamasıyla AKP'den istifa etmişti. Yanılmıyorsam 6 ay sonra,
AKP'den mi istifa etmişti?
özür dilerim, Kamu Düzeni Müsteşarlığından, tabii partili değil.
Görevinden. Kamu düzeni müsteşarı. AKP'yle bir alakası yoktu, evet.
AKP'nin çözüm süreci yöneticilerinden Beşir Atalay'ın fonksiyonuna bakın, oradan biçin.
Hı hı. Doğru.
6 ay kadar sonra CHP'nin kurultayında CHP Genel Başkanı bu beyi parti meclisine almak üzere kendi anahtar listesine koymuştu. Parti kamuoyu tanımıyor aslında. Ama tabii bu görev daha düne kadar AKP'de müsteşarlık yaptığı, çözüm süreci konusunda CHP'nin onaylayamayacağı şeyleri savunduğu bilindi, öğrenildi. Ve delege ilk 60 kişide yer vermedi bu beyefendiye. Yedek 2'de kaldı.
62. oldu.
Evet. Parti meclisine girmezsen genel başkan yardımcısı olamadığın için, dışarıdan atama yapılamadığı için CHP Genel Başkanı iki kişinin istifasını sağladı. Bu beyefendiyi parti meclisine bu yolla aldı. Sonra hemen Sayın Faruk Loğoğlu'nun yerine onu dış işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı yaptı. Ve çeşitli broşürleriyle falan tanıştık biz. Suriye, Irak politikası, Kürt sorunu, çözüm süreci denen sürece ilişkin ne yapılmalı konusundaki fikirleriyle. Ve ilk kez de Antalya'da yapılan bir çalışma toplantısında dinledik. Orada milletvekilleri, parti meclisi üyeleri vardı ve çok sert eleştirildi. Kısmen basına da yansıdı. Bunlar savunulamaz. Biz komşu devletlerin toprak bütünlüğünü söylüyoruz. Bundan nasıl vazgeçeriz Suriye temelinde özellikle? Ya bazı şeylerden vazgeçilebileceği yönünde çok böyle esnek şey. Çok sert eleştiriler almasına rağmen yerinden kımıldamadı. Ve bildiğiniz gibi şimdi CHP milletvekillerinden biri olarak muhtemelen kurulabilecek bir koalisyonda da bakan olarak Kemal Derviş'le beraber beyefendiyi.
CHP'de sizden ve sizin gibi insanlardan, Süheyl Hoca'dan, Emine Ülker Tarhan'dan, Süheyl Hoca Genel Başkan Yardımcısıydı, Genel Sekreterdi. Siz Genel Başkan Yardımcısıydınız. Emine Ülker Tarhan Grup Başkan, Meclis Grup Başkan Vekiliydi.
Tabii.
Böylesine CHP'nin temel taşları ihraç edildi ya da uzaklaştırıldı partiden ya da etkisiz hale getirildi. Süheyl Hoca'da olduğu gibi. İhraç edildi ve geri döndü Süheyl Hoca. Yerinize getirilen arkadaşlar böyle arkadaşlar mı oldu?
Evet. Evet.
Evet, peki. Dönelim yine işte böyle bir süreçteyiz. Yani CHP Genel Başkan Yardımcısının bile AKP'yi işte güçsüz hale getirmek bahanesiyle HDP'ye oy verdiğini açıkça söylediği ve bununla övündüğü bir dönemdeyiz. Siz de diyorsunuz ki CHP AKP ile koalisyona gitmek zorunda.
CHP'nin yönetimini istila etmiş kadroların O istilayı sürdürmeleri bakımından bir zorunlulukları var.
Peki diyelim ki bir ya da 2 sene sonra gidilecek erken seçimde böyle bir CHP'nin alacağı ödül mü olacak, ödeyeceği fatura mı olacak?
Çok ağır bir fatura olacağı bence çok açık. Ama bu istilacı kadroların CHP zaten umurunda değil.
Hı hı.
Hani numaracı cumhuriyetçiler kesiminin yazdığı, söylediği bir söz vardı. CHP erise, şu CHP bitse, ya taşıdığı mirasla beraber etkilerini ah bir yitirse. Şimdi o dileklerin ne yazık ki partimizin başında bazı koltukları işgal edenlerin en içten dilekleri olduğu kanısındayım. Öyle bir koalisyon kuşkusuz CHP'yi çok geriletecektir. Ama onların bunu umursayacağını sanmıyorum.
Evet.